YapYap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda şans eseri icat edilmiş önemli ürünleri ve teknolojileri araştırdık. Günlük hayatta kullandığımız kimi ürünlerin bulunma hikayelerini öğrenince çok şaşıracaksınız. Severek yediğimiz patates cipsi bir aşçıyla müşterisinin inatlaşması sonucunda keşfedildi. Aşçı George Crum bir müşterisi için patates kızarttı. Ancak adam patatesleri kalın ve yağlı bulunca geri gönderdi. Aşçı sinirlenip patatesleri yenmeyecek kadar ince doğrayarak kızarttı. Müşteri buna bayılınca bugünkü patates cipsinin ilk hali ortaya çıkmış oldu. Kazayla bulunan popüler ürünlerden biri de oyun hamuru. Bunu yapan kişiler aslında duvar kağıtlarını kolayca temizleyebilmek için yeni bir madde üretmişti. Fakat kimse ilgi göstermeyince ürün ellerinde kaldı. Bu maddeyle ne yapacaklarını düşünürken bundan harika bir oyuncak olabileceğini fark ettiler. Duvar kağıdı temizliği için üretilen maddeyi bugün oyun hamuru ismiyle biliyoruz. Mikrodalga fırın teknolojisi de tesadüf sonucunda hayatımıza girdi. Percy Spencer adındaki bir araştırmacı ordu için geliştirilen bir radar projesinde çalışıyordu. Radarın vericisinden yayılan mikrodalgaların cebindeki şekerlemeyi erittiğini fark etti. Bunun üzerine bir kutuya farklı yiyecekler koyarak denemeler yaptı. Bu buluşun yemek pişirmek için kullanılabileceğini anlayınca patentini alıp ilk mikrodalga fırını üretti. Japon yapıştırıcısı da aynı şekilde şans eseri ortaya çıktı. Bir grup araştırmacı keskin nişancı dürbünleri için bir madde üretmek istiyordu. Ancak elde ettikleri madde işe yarar bulunmadı. Birkaç yıl sonra jet uçaklarında kullanılmak üzere bir yapıştırıcı aranırken bu maddenin kullanılabileceği anlaşıldı. Başarısı kanıtlanınca o gün bugündür Japon yapıştırıcı adıyla da bildiğimiz süper yapıştırıcı icat edilmiş oldu. Tesadüf eseri ortaya çıkan başka bir popüler malzeme de cırt cırt adıyla bildiğimiz Velcro. Bunun icat edilmesini sağlayansa bir köpeğin üzerindeki yapışkan tohumlar. Bir mühendis köpeğinin tüylerinde bulduğu tohumları alıp nasıl yapıştıklarını anlamak için mikroskopla inceledi. Tohumların yapışmasını sağlayan yüzeyin sentetik versiyonunu üretti. Bu şekilde keşfedilen cırt cırt bugün çocuk bezlerinden ayakkabılara pek çok yerde hayatımızı kolaylaştırıyor. Yapay tatlandırıcı olarak kullanılan sakarinin bulunuş öyküsü de ilginç. Bir araştırmacı kömür katranına alternatif bir malzeme ararken ortaya bir madde çıktı. Çok büyük bir tesadüfle de araştırmacının yediği bisküvilere bulaştı. Bisküvilerin daha tatlı hale geldiğini görünce aslında önemli bir keşif yaptığı anlaşıldı. Bugün on binlerce insanın hayatta kalmasını sağlayan kalp pili bir yanlışlık sonucunda keşfedildi. Ürünün mucidi kalp atışlarını kaydeden bir cihaz üzerinde çalışıyordu. Geliştirdiği prototipin bazı bağlantılarını hatalı bir şekilde yaptı. Bu sırada kalp atışlarını mükemmel bir şekilde taklit edebilen bir cihaz bulduğunu fark etti. Sonra bunun kalp atışlarını düzenleyebileceğini fark edince kalp pili icat edilmiş oldu. X ışınları ve röntgen de kazayla keşfedilen teknolojilerden biri. Bilim adamı Wilhelm Röntgen bin sekiz yüz doksan beş yılında bir araştırma yapıyordu. Kullandığı radyoaktif malzemelerin altında unuttuğu parlak kağıtların üstünde bazı şekiller oluştuğunu gördü. Bu şekillerin nasıl oluştuğunu araştırınca röntgen cihazının pek çok kullanım alanı olduğunu görüp patentini aldı. Daha çok tavalardaki kullanımıyla bildiğimiz teflon da şans eseri keşfedilen önemli ürünlerden biri. Değişik sektörler için malzemeler üreten bir fabrikada flor tüpü kendi kendine boşalmıştı fakat ağırlığı aynıydı.
Tüp kesilip bakıldığında içinde ilginç bir katmanın oluştuğu gözlendi. Tüpteki flor bir maddeyle etkileşime girerek teflona dönüşmüştü. Firma bunun patentini alınca teflon maddesi hayatımıza girmiş oldu. İnsanlığın kaderini değiştiren penisilin de kazara bulundu. Etkili bir antibiyotik olan ilacı Alexander Fleming keşfetti. Mikroplar üzerinde çalışırken araştırması için kullandığı test kabındaki bir mikrop grubunun durup dururken yok olduğunu gördü. Mikropları öldüren şeyin ne olduğunu araştırınca bunu bir tür küfün yaptığını anladı. Daha sonra bu küfü yani penisilini ayrıştırdı. Böylece pek çok ölümcül hastalığın tedavisinde kullanılan ilaç ortaya çıktı. Bugün tahıl gevreği veya kahvaltılık gevrek olarak bildiğimiz ürünse unutkanlık sonucunda ortaya çıktı. Bir Keith Kellogg adındaki bir adam ekmek yapmak için kaynattığı buğdayı hamur karışımına koymayı unuttu. Birkaç saat sonra buğdayın kıtır kıtır olup parçalandığını fark etti. Bu kıtır buğday sütle beraber yendiğinde çok lezzetli bir besine dönüşüyordu. Adam bu basit ürün sayesinde milyonlarca dolar değerinde bir şirkete sahip oldu. Sıra video önerisinde. Oha diyorum da arkadaşlarımız üç gün süreyle sokak hayvanlarını beslediler ve bunu da vlog haline getirdiler. Bu örnek kapışmayı izlemek için lütfen tam şurayı tıklayın. En yakın zamanda görüşmek üzere. Hoşçakalın.